Hakkari'nin Çukurca ilçesi, Hakkari sınırlarının güneyinde Irak devlet sınırları üzerinde bulunan şirin bir ilçemiz.
Coğrafi olarak Türkiye'nin uç noktasıdır.
Etrafı dağlarla çevrili, yanı başında zapın aktığı, kışının sert geçmediği çok güzel bir ilçe, keşfedilmemiş bir cennet.
Çukurca Hakkari'nin nüfus anlamda en küçük ilçesi. Nüfus itibariyle on yedi bin nüfusu kırsalla beraber şehir merkezi ve kırsal nüfusumuz toplam on yedi bin nüfus.
İlçe merkezimizin nüfusu yaklaşık dokuz bin kişi, ilçe nüfusu ise on yedi bin kişi.
Hakkari'nin küçük bir özeti olarak nitelendirilebilecek bir yerleşim yeri. Çünkü Hakkari'deki aşiretlerin kökeni Çukurca'ya dayanmakta.
Çukurca'da Pinyanış aşireti var, Ertuş aşireti var, Nervey aşireti var. Ondan sonra Rekani aşireti var.
Çukurca'nın e, Irak'ta farklı şehirlerinde ağırlıklı olarak Amediye, Duhok'ta olmak üzere akrabaları var. Kültür daha Irak kültürüne yakın e, bir kültür var. Çok eski kadim bir şehir burası. Urartular tarihte Van ve Irak bölgesine kadar hakim olmuş bir devlet. Çukurca'da o dönemden bu yana yerleşim anlamında insanların bulunduğu, yaşadığı bir bölge.
Çukurca bin sekiz yüz ellili yıllardan itibaren bir nahiye şeklinde Hakkari Sancağı Van vilayeti içerisinde konumlandırılmış. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Irak ve Türkiye arasında sınır belirlendikten sonra Türkiye sınırları içerisinde kalmış. bin dokuz yüz elli üç yılında da ilçe olarak kabul edilmiş. Eskiden Hakkari uzak olduğu için ve yolda olmadığı için köylüler temel ihtiyaçlarını karşılamak için çoğu zaman sınırın öbür yakasındaki en önemli şehir olan İmadiye ilçesine veyahut Musul vilayetine giderlerdi.
Biz ekseri Irak'a götürürdük. Irak yakın İmadiye altı saat yayan ilçedir. Bu da çok eski bir ilçe. Oraya götürüyorduk tabii ki o günkü şartlarına göre. Biz o öteberleri, davaları, yağ, peynir, bal, ne bileyim bir şeyler götürdük oraya. Biz de orada kendime şeker, elbise, sabun, şu bir şeyler yani ihtiyaçlarımızı öyle o şekilde karşılaşıyorduk.
bin dokuz yüz altmış beşte karayolu ulaştıktan sonra Çukurca'ya, buranın ticaretle uğraşan vatandaşlar Hakkari ve Van'a yöneldiler.
Bölge çok engebeli olduğundan dolayı büyükbaş hayvancılığa pek elverişli değil. Genelde küçükbaş hayvan. altı yüz tane büyükbaş hayvanımız var. on altı bin tane küçükbaş hayvanımız var. Tarım arazisi olarak da iki bin üç yüz dört dönümlük bir alana sahibiz. Bunu genelde çeltik ekiyoruz. Çoğunluğu çeltik, susam, buğday, arpa. Meyvecilik konusunda da e, Çukurca işte mikroklima bir özelliğe sahip olduğu için ne ekerseniz oluyor.
Pirinç, susam, nar, e, incir bu tür şeyler e, Çukurca'da meşhurdur.
yüz tane seramız mevcut. Domates, salatalık, biber, lahana gibi ürünler yetiştiriyoruz.
Kısıtlı ama çok verimli topraklarımız var. Bunları daha işlevsel ve kullanılır hale getirerek vatandaşlar tekrar tarımla, hayvancılıkla meşguliyetlerini, geçimini arttırmaya çalışıyoruz.
Çukurca oldukça kültürlü bir ilçemiz.
Tarihi kale evlerimiz var ve yedi yüz yıllık bu kale evleri. dört yüzlü beş yüzlü yıllarda yapılmış camimiz var. Dutluca Mahallesi'nde kilise var. Hani yaylası var. Buna benzer bir sürü yaylamız var. Dolayısıyla uzun yıllarda doğa turizmine de beşiklik edebilecek bir yer.
Çukurca'nın en önemli varlığı Zap suyu. Bunu biraz ön plana çıkararak aslında birçok spor etkinlikleri yapıldı. Yine biz onları öne çıkararak yani aslında coğrafyamızı, doğamızı ön plana çıkarıp bu bölgenin tanıtımını bu festivaller sayesinde e, sağlıyoruz. Bu şekilde biz bölgenin turizmini hareketli hale getirmeye çalışıyoruz. Tarihi geçmiş olduğu için de tarihi yapılarımızı restorasyonlarını yaparak hazır hale getiriyoruz.
İlçemizde e, toplamda iki bin yedi yüz öğrenci, yüz doksan dört öğretmenimiz, altı ortaokulumuz, altı ilkokulumuz, üç bağımsız anaokulumuz, bir lisemiz ve halk eğitim ve öğretmen evi e, olmak üzere toplamda on altı kurumumuz mevcuttur. İlçemizde hakikaten bir eğitim seferberliği başlatmıştır. Temel amacımız geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızdır. Artık Çukurca'da fen liseleri konuşuluyor. Artık Çukurca'da tıp öğrencilerini konuşuluyor. Dolayısıyla genel anlamda bir baktığımızda ve geçmişle mukayese ettiğimizde Çukurca'da gerçekten çok ciddi bir değişim vardır.
Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüz otuz yedi yıllık bir kurum ilçede. O günden bu tarafa çeşitli alanlarda mesleki kurslar açılıp halkımıza yönelik hizmet vermektedir. Toplamda bin seksene yakın kursiyer öğrencimiz var. Kadınlarımızın merkezimize ilgisi, ilgisi oldukça yüksek. Hem burada kızlarımız meslek öğreniyorlar, hem kendilerini yetiştirip ileride bize hoca olup istihdama da bu şekilde kurumumuz katkı sağlamış oluyor.
Kilim kursumuzda genellikle e, yöremizin kilimlerini dokunmaktayız. Örneğin hevçeker, gülsarya, herki, şehvani, e, lüleper ve kesneker kilimlerimizi dokumaktayız. Her motifimizin e, bir anlamı vardır. Örneğin şehvani kilimimizin asıl deseni, ana deseni tarak desenidir. Evliliği, e, mutluluğu, bereketi anlatmaktadır.
Gençler e, Mersin'e, Antalya'ya çalışmaya gidiyorlar. Onlar mevsimlik işçi olarak çalışıyorlar. Yani burada eğer bu tür şeyler teşvik edilse yani herhangi bir fabrika kurulabilir. Örnek söylüyorum. Mesela Van'da şu an tekstil fabrikasını görüyorum ben. Çok hoşuma gitti, çok sevindim. Böyle bir şey Hakkari'de de olabilir.
Burada en önemli projemiz iki bin on sekiz yılında Çukurca Kaymakamlığı'nın başlattığı e, Zap Vadisi projesi. Bu proje ile en temelde bu bölgede yetiştirilen e, susamın, yani atalık tohumdan üretilen yerli susamın e, üretim miktarını e, arttırmak ve üretilen miktarı, üretilen susamları da kaymakamlık alıp dört yüz yıllık tarihi olan bir değirmende işleyerek Zap markasıyla tüm Türkiye'ye ve dünyaya satıyoruz.
Değirmenimiz dört yüz yıllık bir değirmen. Atalık tohumlardan elde ettiğimiz susamlarla e, tahin üretiyoruz.
Tahinin yanında balımız var, pirincimiz var. Biz bunların satışını da yapıyoruz. Almak isteyenler internet sayfamızdan bize ulaşabilir.
Çukurca şimdiye kadar son bir noktaydı. Şimdi bu Çukurca ile Dağlıca yolu, yani Yüksekova bağlayan yol bu faaliyete geçtikten sonra Çukurca başka bir Çukurca olacak.
Bu yol çalışması bittikten sonra bizim Çukurca'nın hem İran'la hem de Irak'la sınır, sınırı olmuş olacak, artık ulaşımı olmuş olacak. Havaalanı çok artık daha yakın olacak. Bunun yanı sıra Üzümlü sınır kapısının ticari kapıya dönüştürülmesiyle birlikte ilçenin geleceği açısından büyük bir katma değer sağlayacak. Gelecek açısından Çukurca çok güzel görüyorum.
Doğu Anadolu'nun güneydoğu açılan Şırnak hattının üzerindeyiz. Hem Irak tarafına açılan bir sınır kapımız var. Hem de projede Yüksekova hattında bir yol projesi de var zaten bakanlığımızın yaptığı. E, karayollarının büyük bir projesi var. O tarafa da açılan bir kapı. Yani aslında merkezi bir zamanla daha bir merkezi noktada kalmış olacak Çukurca.